Bir arkadaşımızın çocuğu otizmli ve konuşma gecikmesiyle çok mücadele ediyor. Toplamda muhtemelen yedi ila dokuz kelime söyleyebiliyor ve bir seferde sadece bir kelimeyi çıkarabiliyordu. Yani kelime dağarcığı yedi ila dokuz kelimeyle sınırlıydı. Bu konuda birçok şeyi denedik, biz zaten bu işin içindeyiz ve ona yardımcı olmak istiyorduk. Ancak bazı yöntemler işe yaramadı. En son denediğimiz şey aslan yelesi mantarı oldu, yanında trilogy solunum cihazlarıyla sağlanan mekanik bir ventilasyon desteği denilen bir destek de kullandık. Ancak asıl etkiyi aslan yelesiyle gördüğünü söylüyor. yedinci veya sekizinci günlerde etkisini göstermeye başladı ama şu an iki haftadır kullanıyorlar ve çocuk artık iki yüzden fazla kelime söylüyor ve cümleler kurmaya başlamış. Bu gelişme sadece bir veya iki haftalık bir süreçte oldu, gerçekten inanılmaz. Bu konu benim için çok önemli olduğu için paylaşmak istedim. Otizm, A D H D, dikkat eksikliği ve hiperaktivite ve şimdi de konuşma gecikmesi hakkında çokça yorumlar aldım. Ayrıca aslan yelesini süte koyuyorlar, eğer çocuk bitirmezse üzerine biraz daha aslan yelesi ekleyip taze bir kapla tekrar veriyorlar, böylece tam dozu almış oluyor. Günde yaklaşık çeyrek çay kaşığı kadar veriliyor. Bu kadar kısa sürede böyle inanılmaz sonuçlar elde etmek gerçekten harika. Fareler kullanılarak yapılan klinik öncesi deneylerde araştırmacılar, aslan yelesi mantarının, Hericium erinaceus, hafızayı ve beyin hücresi büyümesini iyileştirebileceğini göstermiştir. Journal of Neurochemistry. Özellikle psikedelik mantarların, yasal değil, kekemelik üzerine araştırmaları vardır. Bu konuda mantar uzmanı olan Paul Stamets bir anısında eskiden ormanda bu mantardan yedikten sonra kekemeliğini atlattığını söylemiştir. Başka bir yorum, çok macera dolu bir gençliğim oldu ve otuzlu yaşlarımın sonuna yaklaşırken bunun bazı yan etkilerini fark etmeye başladım. Yaklaşık üç aydır genel beyin sisi için aslan yelesi mantarı alıyorum. Beyin sisi orta derecede iyileşti, ancak gerçekten fark ettiğim şey hissettiğim dil ucu etkisinde büyük bir azalma. Bilmeyenler için, bu doğru kelimeyi bulmanın birkaç saniye sürebileceği çok küçük bir afazi türüdür. Aslan yelesi almaya başlamamın nedeni bu değildi, ancak beni rahatsız eden bir şeydi. Bunu sadece yaşlanmaya bağladım. Dürüst olmak gerekirse, çok ince bir etkiydi, çünkü bunu sadece dün düşündüm ve aman tanrım, bu sinir bozucu şey bu ilacı almaya başladığımdan beri en az yüzde doksan oranında azaldı, dedim. Gerçekten de günde en az bir kez olmasa bile birkaç kez hissettiğim bu hissi haftada bir kez yaşamaya başladım. İnternette aslan yelesinin beyin hasarı olan ve bunun sonucunda konuşma üretimi zayıf olan birçok hasta için olağanüstü derecede faydalı olduğuna dair bazı raporlar okudum. Artık doğru kelimeyi bulamadığınız için sinirleniyorsanız aslan yelesini denemenizi öneririm.